Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün yine Koçtaş'a geldim. Buraya uğramak zorundaydım. Size biraz buradan göstereyim çiçekler. Çok güzel milliler, çiçekler gelmiş değişik değişik. Biraz çekim yapayım. Ee, bu arada nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ses geliyor ama sorun olmaz inşallah. Bakın. Milliler kocaman. beş yüz dokuz bu milli arkadaşlar. Saksıları kocaman. Saksıları böyle on litrelik falan ya. Çok büyük yani, kocaman. Arkadaşlar çiçekleri de kocaman. Bunlar ithal bence. Bakın ay çok tatlı. Alsam iyi de çok pahalı. Burada da orkideler. Bu sefer buradan çekmek istedim. Bakın fiyatlar ne? Fiyatlar dört yüz dokuz. Yani on lira dört yüz on. Bakın. Bunlar da para çiçekleri. Japon para çiçekleri ne kadarmış? Göremiyorum fiyatlarını. üç yüz dokuz. Öyle. Bakın. Biraz telefon postu çekiyor arkadaşlar. Bakın. Bunlar barış çiçekleri. Ne kadarmış fiyatları? iki yüz elli dört. Ufak saksıları arkadaşlar. Aslında biraz toprak alacağım buradan. Bunlar büyük kocaman. İçlerinde kocamanları da var arkadaşlar. Çok büyükleri. Mesela şu çok büyük, kocaman, güzel. Bu da aynısı. Yaprakları canlı. En küçüğü de şu. Fiyat değişiyor mu acaba küçüklerinde? Evet, iki yüz üç. iki yüz elli dört var diye. Burada da kaktüs bölümü, sukulent bölümü arkadaşlar. Öncelikle burayı çekeyim istedim bu sefer. Bakın şunun güzelliğine. Çok güzel. Ay çok tatlı, kalın kalın da büyümüş. Benimkisi hala büyüyecek. Küçücük kaldı.
Bakın şu kaktüslerin çeşitlerine. Şu güzelmiş arkadaşlar. Şuradaki de çok güzel. Şu da güzel. Bundan var sanki bende. Şu çok harika arkadaşlar. Kaktüs severlere gelsin. Şu da Havartiye türleri bunlar da. Fiyatlar ne kadarmış? Fiyatlarına bakalım. Şu mesela doksan bir uygun arkadaşlar. Kaç tane var? doksan bir. Allah Allah, çok uygun geldi bana. Evet, kaç kök var? Büyük büyük büyük. Bakar mısınız? Bunlar da aranjmanlar. Allah Allah, bu çiçek açıyormuş arkadaşlar. Çiçeğini göstereyim size. Bakın. Alalım, tek göstereyim arkadaşlar. Bakın çiçek galiba. Ben anlayamadım da çiçeği mi acaba? Evet. Yo, yaprağı mı? Bu yaprakmış arkadaşlar. Burada da var. Çiçek gibi de duruyor. Fiyatları yazmıyor. Burada da sukulentler var. Bunlar da büyük saksılarda. doksan bir. Büyük, uf, elime battı. Bakın şu çiçekli çok güzel. Fiyatlar neymiş bu kaktüslerde? Şu mesela. Ay, elim batacak. Mesela üç yüz elli dokuz bu. Çok da güzel. üç yüz elli dokuz pahalı ama. Böyle küçükleri de burada arkadaşlar. Ben de bunu almayı düşünüyorum. Çok tatlı. Bakın. Burada da e, kaktüsler, sukulentler. Kaktüsler ne kadarmış bakalım. Küçükleri ne kadarmış. Mesela şu maviden aldım geçen hafta. kırk lira. Yani kırk dokuz, elli lira. elli arkadaşlar. Sukulentler de aynen elli lira. kırk dokuz yani. Bakın çeşitler gelmiş. Aslında güzel çeşitler var. Bunlar perle galiba. Şunları çok sevdim ben. Bebekleri de var.
Biraz ses var. Şundan aldım bakın. Güzeller. Bakın dolu dolu. Şu değişiğe benziyor arkadaşlar. Bu da mı polluk acaba, lilacina mı? Bakın şuradan. Böyle. Bu kadar yani sukulentler arkadaşlar. Biraz kısa tutmaya çalışayım videoyu. Fiyatlar böyle. Çiçek, çiçeksiz orkideler var arkadaşlar. Onlar ne kadarmış? yüz bir. Bakın aslında alsam bir tane. Bunlar da küçük kalanşolar. Bunlar ne kadarmış? altmış bir. Çok tatlı.
Ahşap kesim işleriniz için mağazamızdaki ahşap kesimhanemizden yardım alabilirsiniz. İyi alışverişler dileriz.
Böyle. Burası bu kadar olsun arkadaşlar. Fiyatlar biraz bazılarınki yüksek. Normalde var. Bu neymiş? iki yüz elli dört canlı. Bu ne acaba? Bunu anlayamadım. Çok güzel. İsmini bilen varsa söylesin arkadaşlar. Ben anlayamadım. Böyle kauçuklar. Kauçuklar çok güzel renkler.
Demiştim İsmail sonra geldi şey yaptı.
Ee, küçükleri de var. Ne kadar küçükleri? yüz elli iki. Şu iki yüz elli dört. Büyü, büyüğünün fiyatı iki yüz elli dört, yüz elli iki de küçük arkadaşlar. Küçük saksıda olanlar. Böyle. Şunları görmemişim arkadaşlar. Kocaman kocaman. Bakın. Çok güzel. Fiyatları yazmıyor. Ay çok tatlısınız. Bir dakika. Ay müzik çıktı ya. Ay çok güzel. Bakar mısınız kocaman?
Beyazı. Doktorumun hastanesinde de vardı. Hediye gelmişti arkadaşlar. Bunlar doktorumun hastanesinde de vardı. Ay çok tatlılar, kocaman. Her tarafından fışkırmış. Bakın. Bir tane de burada var. Çok güzel. Bakın biraz inşallah su çekmedim. Bunlar da küçükleri. Küçük milliler. İthal olanlar. Fiyatlar. Tuy'un markası iki yüz üç lira ithal. Küçük boylular arkadaşlar. Yani tek fideleri. Bakın. Şu kalan şu. Büyük olan. Böyle. Sarmaşıklar. Sarmaşıklar ne kadarmış? iki yüz elli iki. Uzun kılıçlar. Ne kadarmış? yedi yüz on beş, on altı. yedi yüz on altı arkadaşlar. Burada da büyük kalanşolar. Ne kadar fiyatları? yüz bir. Güzel, uygun. Zaten normalde de aynı. Ama şu turuncuya bayıldım. Böyle. Beyazı da var. Çok güzel. Alsam bir tane kendime.
Bunlar yeni gelmiş mineler galiba ya. Değişik bir mine, yıldız mine. Bakalım üstünde yazıyor mu? Şimdi bitki yazmıyor ama yıldız mine çiçeği, yıldız olanlar bence. Bakın fiyatları da uygun. altmış bir. Evet, altmış bir doksan dokuz. Şu rengi de çok tatlı. Bunlar da küçük barış çiçekleri, yelken çiçeği dedik. Ne kadar? altmış bir. Biraz bazısı uygun, bazısı pahalı arkadaşlar. Böyle bakın. Şuradan size veda edeyim arkadaşlar.
Reyonumuzu ziyaret edebilirsiniz.
Bildirim zillerini açıp bana destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Ustaya ihtiyacınız varsa Koçtaş'ta Usta Billi var. Siz de boyadan tesisata aradığınız ustayı hiçbir beklemeden anında.
Seçili soğutma ürünleri ve birçok farklı kategoride kaçırılmayacak özel indirimler sizleri bekliyor. Bu fırsatları yakalamak için reyonlarımızı ziyaret etmeyi unutmayın.